Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu beni nasıl hayal ediyor sorusu olsun. Kartlarımız buna güzel cevaplar vereceğinden eminim. E, lütfen siz de olumlamalarınızı ona göre yapın. E, enerjinizi ve pozitif e, duygularınızı daima yüksek tutun ki size güzel cevaplar, e, güzel sonuçlar çıksın. Yine her zamanki gibi kolektif bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. Ne zaman bu video ile karşılaşırsanız o anın enerjisiyle size cevap versin. Ee, bu nedenle dediğim gibi duygularınız, düşünceleriniz, enerjiniz pozitif olsun. Pozitif sonuçlar sizi bulsun diyelim. Ee, bakalım ne çıkacak kartlarımızda, neler var, neler gelecek. Beni nasıl hayal ediyor, seni nasıl düşünüyor? Sorumuza bakalım. Çok farklı şeyler çıkıyor. Bakalım nasıl hayal ediyormuş seni. Hmm, yani bu kartımız birçok kere karşıma çıkıyor. Bak neden çıkıyor anlamadım. Ee, çünkü enerjisi de galiba iyi, yüksek bir enerjik bir kart. Bu nedenle sık sık karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, e, seni nasıl hayal ediyor? Bakalım ne diyor kartlarımız. İlk kartımız şunu diyor. Bazı şeyleri oluruna bıraktığını, bazı şeylerin zamanla e, yaşanabileceğine ve zamanla gelişebileceğine e, karar veren, düşünen ve olayları bu şekilde yöneten bir kişi olduğunu düşünüyor. <clears throat> Yani hiçbir şeyin aceleye gelmediğini, acele etmediğini, şartların ne zaman neyi değiştireceğini ya da neyi olgunlaştıracağını görerek hareket eden birisi olduğunu ve bazı şeyleri de bu nedenle askıya alıp beklemede bıraktığınızı düşünüyor bu kişi. Yani sizin öncelikli olarak bazı şeyleri, bazı konuları olmuyorsa oluruna bırakma gibi bir düşüncen var onun bakış açısıyla. Ve bir diğer bakış açısı, bir diğer konu ise kartımız şunu diyor. Onun gözünde, onun hayalinde siz çalışkan, becerikli, üretken bir kişisiniz. Bu sizi daha yetenekli ve daha işine sadık, bazı konularda da Kendi kendini yönetebilen, kendi kendini idare edebilen, hatta birçok konuda kendini idare edebilen, becerikli el sanatları olan ya da el becerisi olan, <clears throat> kendini kurtarmış ya da bazı konularda da eğitmiş kişi olarak görüyor. Yani kimseye ihtiyacı olmayacak ya da olmayan bir kişi olarak hayatını sürdürebilen birisi olarak düşünüyor. Öte yandan sizin de kendi düşüncelerinizde, kendi zihninizde daha hale hala tabuların olduğunu, korkularınızın olduğunu ve bu konularda kendinizi daha şeye çıkaramadı, aydınlığa çıkaramadığınızı söylüyor. Bu nedenle kendi kendinize belki de üzüldüğünüz, korktuğunuz, kendiniz yarattığınız engeller olduğunu düşünüyor. Örneğin bir şey yapmak istiyor, siz buna bağlı olarak tepki veriyorsunuz. Belki <clears throat> törelerden kaynaklı, belki dini engeller veya da geleneksel şeyler düşünerek bu tabularınızı öne sürüyorsunuz. Bunları aşmamışsınız. Bu nedenle bunlar sizin için korku, engel ve üzücü şeyler olarak onun gözünde yansıyor diyor kartımız. Bir diğer kartımız ise sizin aile içinde ailenizle beraber mutlu bir hayatınız olduğunu, bu mutluluğunu onun da yaşama istediğini ve bu da aynı mutluluğu heves ettiğini, birlikte ailenin her ferdiyle uzun süre bir ömür geçirip huzur içinde yaşamak istediğini hayal ediyor sizinle. Çünkü sizin yansıttığınız mutlu ve huzurlu bir kişilik, bu da ondan etkilendiği belli oluyor ki bu hayali kuruyor. Bir diğer kartımız ise şunu söylüyor. Sizin olgun bir ruh ve olgun bir düşünce yapısına sahip olduğunuzu ve her şeyden önce kendinizi bulma, kendinizi eğitme, kendinize dönük bazı içsel yolculuklar yaptığınızı düşünüyor. Olgunluk adına, kişilik adına, kendinizi geliştirmek adına, farkındalık adına bir şeyler yaptığınızı düşünüyor. Yani böyle dünyevi maddesel şeyler değil de daha kalıcı, daha zengin, daha mutlu, huzur verici manevi zenginliklerin peşinde olduğunu ve onları keşfetmek için bir yolculuk içinde olduğunu gösteriyor diyor bu kartımız. Ve bir diğer konu ise sizi yine seni nasıl düşünüyor sorusuna baktığımızda ise şunu diyor. Senin daha henüz keşfedilmemiş bir sürü güzel huyların olduğunu ve bunları yaşamak istediğini ve bunlar çılgınca şeyler de olabilir diye düşünüyor. Bu çılgınlıkları yaşayabilmek için senin bunları içinde tuttuğunu söylüyor. Normalde de yani senin bir çılgın karakter, çılgın bir kişilik olduğunu ama bu çılgınlık kötü anlamda değil, pozitif anlamda bir şeyleri eğlenme, mutlu olma, keyif alma açısından çılgınlıklar olabilir. Bu da onun şeyinde. Diğer yanda ise sizin birçok konuda bazı şeyleri henüz kullanmadığınızı, bu zekadır, örneğin düşüncedir, yetenektir, bunları kullanmadığınızı ve bunlar daha bazı şeyleri daha keşfetmediğinizi düşünüyor. Çünkü bazı becerilerinizi saklı tuttuğunuzu ya da onların farkında olmadığınızı da gösteriyor. Ve bir diğer konu ise sizin sadık, <clears throat> senin sadık bir kişi olduğunu, dürüst bir kişi olduğunu gösteriyor. Öte yandan her şeyin altında masumane bir çocuğun, masumane duyguların, masumane bir düşüncenin yattığının da farkında ve bunun bilincinde olduğunu söylüyor. Bir diğer konu ise sizin, yani senin onun gözünde bir yönetici, bir otoriter konumunda olduğunu ve hakkaniyet sahibi olduğunu, bazı konularda da kendini kayırsan birçok konuda da kimseyi, kimsenin hakkını yemediğini, yani kendine olan kendin, kendin olmayanın ise almadığını, mutlaka herkesin hakkını koruduğunu, onların hakkını verdiğini e, söylüyor. E, ve sizin e, bazı konularda, yani özellikle mesela karar olsun ya da duygu olsun, düşünce olsun, bunlarda da kontrollü, bunlarda da idari, idari bir şekilde e, yönettiğinizi söylüyor. <clears throat> Yani e, lider ve e, kendinizi e, bilen bir kişi olduğunuzu hayal ediyor, düşünüyor. <clears throat> Bir diğer konu ise e, şunu söylüyor. Sizin e, değer verdiğiniz gerçek, e, sizin için gerçek olan şeylere sahip çıkan bir kişilik olduğunuzu e, düşünüyor, hayal ediyor. Yani senin senin için değerli olan nedir örneğin? Ailedir, hayattır, yaşamdır, kişiliktir, gururdur, onurdur, neyse işte bunlara e, sahip çıkıyorsun, bunları koruyorsun. Bunlar senin için önde gelen e, önemli olgular olduğunu düşünüyor, görüyor. E, bu anlamda e, senin ne kadar güçlü bir karakter, ne kadar güçlü bir kişilik olduğun be, belli oluyor onun gözünde ve son olarak her zaman senin uyumlu bir kişiyi, kendi içinde kendinle barışık olduğunu ve kendi iç sesini dinlediğini, her zaman kendine güvendiğini ve kendi yolunu kendin belirlediğini söylüyor. Ne zaman sıkışsan, ne zaman darlansan ya da bir şey olsa içindeki ışık, içindeki ses seni her zaman doğru yola götürdüğünü ve kendinden emin bir şekilde her şeyin üstesinden geldiğini gösteriyor bu da. Senin daima saf bir yanın, temiz, duygusal ve çocuksu bir tarafın olduğunu da görüyor. Bu nedenle senin yıldızının parlak olduğunu söylüyor bu kartımızda. <clears throat> Senin beni nasıl hayal ediyor e, sorusuna kartımız e, şunu diyor. Senin bazı şeyleri oluruna bıraktığını, bazı şeyleri olmuyorsa zamana bıraktığını ve e, acele acele etmediğini, her şeyin e, mutlaka günü geldiğinde harekete geçtiğini, e, inandığını e, düşünüyor ve hayal ediyor ve emek emeğinle birçok şeyin kazanılabileceğini, birçok şeyin yapılabileceğini göstermiş bir kişisin ve ya da bunu yapabileceğini inandıran bir kişisin onun gözünde. Çünkü birçok şeyi kendi başına yapıp kendi başına kazanmış, kendi kendine bir şeyleri e, gün yüzüne çıkartmış birisin ve kanıtlamış birisin. Bu da onun gözünde senin e, çalışkan, e, üretken biri olduğunu gösteriyor ve öyle hayal ediyor seni. Ve diğer tarafta ise senin de artık kendi dünyanda, kendi zihninde yarattığın korkuların, tabuların olduğunu ya da halen arkanda bıraktığın bazı geleneksel ya da töresel şeyler olduğunu ve seni bu anlamda korkuttuğunu söylüyor ve e, onun gözünde çok mutlu bir insan e, olduğunu, ailesiyle, e, geçmişiyle, geleceğiyle her zaman huzur veren bir kişilik olduğunu hayal ediyor diğer taraftan ve olgunluğunu, kişiliğini bulmak için e, öncelik önceliğinin kendi iç dünyan olduğunu görüyor diğer taraftan e, ve Bir diğer konu ise senin e, birçok konuda içinde çılgınlıklar barındırdığını, çılgınca şeyler yaşayıp yaşamak istediğini e, söylüyor bu, bu kartta. E, çünkü onun muhtemelen senin e, bazı davranışlarını ya da bazı hareketlerinde bunu gördüğünü ve seni böyle hayal ettiğini gösteriyor. Ve diğer taraftan senin keşfedilmemiş bir sürü özelliğin ve samimi duygularının da olduğunu gösteriyor e, onun gözünde. Ve bir diğer kartımız ise senin e, kontrolcü ve otoriter bir yapıya sahip olduğunu, kendinle ilgili olan şeyleri kimsenin karış kimsenin karışmasına izin vermediğini, kendinin yapabileceğini, aynı zamanda hakkaniyetli, kimsenin hakkına, hukukuna girmeyen, herkesin e, hakkına saygı duyan bir kişi olduğunu e, söylüyor. Yani olgun, ağırbaşlı, kendini bilen e, biri olduğunu düşünüyor, hayal ediyor ve kendi değerlerine sahip çıkan biri olduğunu düşünüyor diğer taraftan. Senin için önemli olan ne varsa onları e, öncelikli olarak koruyor, onları öncelikli olarak en üstünde tutuyorsun diyor. Bu ne olabilir? İşte sevgidir, anlayıştır, aile, akraba ilişkileridir, işte geçmiş değerler, dini değerler falan filan, bunlar senin için manevi şeyler, e, onun gözünde değerli olduğunu göstermiş bir e, portre çizmişsin diyor. Ve e, son kartımız senin yıldızın parlak diye düşünüyor onun gözünde. Çünkü sen her zaman kendine güvenen, kendi iç sesinde doğruları bulan, içi dışı bir olan, içindeki huzuru dışarıya yansıtan bir kişi olduğunu da söylüyor. Bu da onun gözünde senin ne kadar güçlü ve harika bir karakter olduğunu çiziyor. Yani seni yere göğe sığdıramayan bir hayalle düşünüyor ve birçok anlamda pozitif yerlerde görüyor. Pozitif şekilde düşünüyor. Belli ki seni çok beğeniyor. Hayatın her anla, her alanında olumlu yerlerde <clears throat> hayal edip düşünüp bunları kurmuş, ince ince sık sığ dokumuş, görmüş. Belki de gerçek, belki de hayalinde öyledir, bilmiyorum ama genel anlamda çok mutlu şeyler düşünmüş, çok olumlu şeyler görmüş diyor kartlarımız. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videom size iyi geldiyse, güzel, olumlu cevaplar aldıysanız destek olarak bana abone olabilirsiniz. Hepinizden Şimdiden desteğiniz ve yaptığınız yorumlar için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.